Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Afrika kıtasındaki ülkelerden Güney Sudan hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Güney Sudan'ın ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından bahsedeceğim. İyi seyirler. Afrika kıtası zengin yeraltı kaynaklarına sahip olmasına karşılık gelişmemiş ve fakir ülkelere ev sahipliği yapar. Güney Sudan Afrika kıtasındaki ülkelerdendir. Konum olarak Doğu Afrika'dadır. Herhangi bir denize kıyısı yoktur ve kara ülkesidir. Güney Sudan, güneyde Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Uganda ve Kenya, batıda Orta Afrika Cumhuriyeti, kuzeyde Sudan ve doğuda Etiyopya ile sınır komşusudur. Güney Sudan yakın bir tarihe kadar kuzeyindeki Sudan'ın bir parçasıydı. Sudan'ın tarihi geçmişi binlerce yıl öncesine dayanır. Geçmişte bu ülke İngilizlerin Afrika kıtasındaki sömürgelerinden birisiydi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1956 yılında Sudan, Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. 2011 yılına gelindiğinde ise Güney Sudan, Sudan'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Bu videoyu çektiğim 2024 tarihi itibariyle Güney Sudan günümüzde dünyanın en genç bağımsız ülkesidir. Ülkenin resmi adı Güney Sudan Cumhuriyeti'dir. Güney Sudan'ın yüz ölçümü 644.329 km kare, nüfusu 12 milyon civarındadır. Bir zamanlar İngiliz sömürgesi olan Güney Sudan'ın resmi dili İngilizcedir. Ülkede ayrıca tanınan çok sayıda bölgesel dil vardır. Konum olarak Güney Sudan'ın güneyinde, Beyaz Nil Nehri kıyısında yer alan Juba, ülkenin başkenti ve en büyük şehridir. Güney Sudan kişi başına düşen milli gelirin düşük olduğu ülkelerdendir. Güney Sudan sterlini ülkenin para birimidir. Gelin şimdi Güney Sudan'ın ülke bayrağına ve anlamına bakalım. Güney Sudan'ın ülke bayrağı 2011 yılında kabul edildi. 2023 yılında Güney Sudan bayrağındaki mavi rengin tonu koyulaştırıldı ve bayrak son halini aldı. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Bayrakta siyah, beyaz, kırmızı, yeşil, sarı ve mavi olmak üzere 6 renk vardır. Güney Sudan bayrağında yukarıdan aşağıya sırasıyla siyah, kırmızı ve yeşil olmak üzere eşit büyüklükte 3 tane yatay şerit bulunur. Bu yatay şeritlerin arasında 2 tane beyaz ince yatay şerit yer alır ve siyah, kırmızı, yeşil renklerini birbirinden ayırır.
Bayrağın göndere çekilen sol kısmında yatay şeritlerin üzerinde mavi üçgen yer alır. Bu üçgenin ortasında beş köşeli sarı bir yıldız vardır. Güney Sudan bayrağı renk olarak Kenya bayrağına, şekil olarak ise Sudan bayrağına benzer. Bayraktaki siyah Güney Sudan halkını simgeler. Beyaz barışı ifade eder. Kırmızı Güney Sudan halkının özgürlük için dökülen kanını temsil eder. Yeşil renk toprağı simgeler. Mavi renk ise Nil Nehri'nin sularını temsil eder. Bu videoda Afrika ülkelerinden Güney Sudan hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Güney Sudan'ın ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.